Merhaba arkadaşlar. Şunu bir köşeye atayım da. Bugün şarkı söyleyeceğim. İlk fandan başlamak istiyorum. Bırakalım onları canım. Konuşalım senli benli. Arada bir istifanı. Yaz günü terli terli. Ay yalansız dolansız söylerim ben. Sen adamdın adandı. Şimdi gezilmek yok. Deli dumana bırak kalbi. Yer sebebime talip. Kumaşı da bilinmez. Yanmaz ütülenmez. Kimlere kalmış o bahçen. Çalışıp niye aşçı. Devamını unuttum arkadaşlar. Ama dinlediğim bir şarkı bu arada falan. Şimdiki şarkımız tahmin edin ne? Gece gölgenin altına bak. Arada kendi şarkımı ekledim bu arada. Onu da söyleyeceğiz. Başlıyorum. Gece gölgenin altına bak bir de dön kadın battın hayat. Seni düşlerin anlayacak da memleketin haline bak. Aldı dünya çantasına gidiyor. Bir fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk döndü vodkasına. Fakir yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yalan yatıyor koynunda. Bir öpücük kondu boynundan. Bunu da bu kadar biliyordum. Şimdi araya kendi şarkımı ekleyeceğim demiştim. Hemen de ekleyelim. Hangi şarkımı ekleyeceğim diye merak ederseniz. Tabii ki de Şeceriler şarkımı ekleyeceğim. Hemen şuradan. Bak arkadaşlar. Şöyle koyuyorum sadece. Ha. Yanlış anlamayın. İstanbul, Ankara, Edirne, Şırnak, Kayseri, Türkiye, Ağrı, Bolu, Çanakkale, Adıyaman, Adana, Sinop, Sivas, Sivas. Huh. Arkadaşlar, şimdi şarkı videosundan çıkacak bu ama en çok konuşmak istediğin YouTube, bunu söyleyeyim ben ya. Ahmet Can Dündar ya. Abi. Adamı Instagram'dan mesaj bile yazdım. Ahmet Can Dündar. Yani Ahmet Can Dündar'dan başka kime isteyebilirsin ki? Oh. Eser misiniz?
Arkadaşlar bu arada enerjik geleceğim. Özür dilerim sizden. Öyle yapmam kötüydü bence. Yani. Pardon. Ya arkadaşlar yeni bir şarkı yayınlayacağım. Bomba gibi geliyorum demiştim. Ahmetcan çıkarttıysa biz de çıkartırız abi. Onun şarkısı da tatlım ölü müymüş? Dinlediğim şarkıyı adamın başına <laughs> kalmıyor. Şimdi arkadaşlar Galatasaraylıların sevdiği bir şarkıyı söyleyeceğim. Tahmin edin şu anda tam videoyu durdu. Aşkın olayım. <laughs> Ne oldu? Arkadaşlar Beşiktaşlıyım, yanlış anlamayın. Yani Egilbaş Fenerbahçe forması giyiyor. Arkadaşlar beni şöyle bir fotoğraf alır mısınız? Aldığınızdan eminim bence. Arkadaşlar ev vlogu çekelim şimdi hadi. Ev vloguna da dönsün bu. Şimdi bu da benim odam. Yani şöyle bir göstereyim. Hop hop. Arkadaşlar bu da benim odam. Az önce yanlışlıkla durdu. Hop. Bak. Hadi gelin bakalım. Bu da bizim en iyi koridorumuz. Yani. Şimdi en önemli evin mizahına geldik. Boyum 1.50'dir. <laughs> Su. <laughs> Yani. Tuvaletlerimiz. Burada bir tuvaletimiz. Bu da evimin en tatlı varlıkları var.
Son bir oda kaldı. Boş. <laughs> Buraya gelirken de. Oturma odası. Bir şeyiniz var mı arkadaşlar? Dur bakayım. Keşfetimde gördüğüm videolar. Aa, çok terlemişsin. Dur senin yüzünü temizleyeyim. <laughs> Ah. Ah. Arkadaşlar siz ben şuraya koyayım. Aa! Boşuna mı yaptılar senin gibi kurdanam? Kuyudan tanıtma videosu olan. Kürdan markamı da göstereyim. Şöyle smart kullanıyorum. Ay ana. Diğer dişime takıldı bu efendi. Ay tuttu. Arkadaşlar hayatta benim gibi şanssız olacaksınız. Şimdi dinleme ve konuşma sınavı 25 üzerinden değerlendiriliyor. He, bu arada saçımı nasıl yapıyorsunuz derseniz Dalin şampuanı kullanıyorum evet. Dinleme ve konuşma sınavı 25 üzerinden değerlendiriliyor. Ben de tamam dedim. İlk sınava girdim.
Dinleme sınavı. Dedim ben bundan kesin düşük puan alacağım. Yani yüksek puan alacağım ama bir 100 25 alamayacağım. Bir sorudaki bir cümle yanlış yazmıştım çünkü. Çoban yastığı yerine gitmiştim kirpi yastığı yazmıştım. Hoca da o kadarcık hatadan bir şey olmaz demiş galiba. 25'i verdim. İkincisi de konuşmada berbat konuştum. Dedim ben bundan 10 falan bekliyorum. Onda da hocanın herkese 25 verdi olanlara. Ben birden böyleyim. Türkçeden bir de tam puan alırsam dedim. Yani normal Türkçeden bir de 100 alırsam dedim. Coşarım dedim. Türkçeyi 100 bitirdim ikinci dönemi dedim. Türkçe sınavım kötü geçti bugün. <laughs> Yani ne diyeyim ya. Ama basitti sınav, onu söyleyeyim. Saçımı yapma videosu istiyorsanız atalım. <laughs> Ya. Şöyle saç modelim dalgalı bak. He, şu yanları kestireceğiz şu cumartesi günü. Kurtulacağız. Keşfetimde gördüğüm videolar. Oo, senin vücudun çatlamış, hemen krem söyleyeyim. Bu sana çok iyi gelecek. <laughs> Çakın beyler. 3 2 1 deyince çakacağız. 3 2 1. Bay bay. Görüşürüz. Bye bye. Bu. Ha? Ya ben öyle YouTuber değilim ama. Görüşürüz. Bye bye.